Merhaba. Platon'un devleti üzerine gönderdiği notlara ve alıntılara epeyce bir daldık ve bugün evet bizi tam iki bin beş yüz yıllık ama hala sarsıcı olan felsefi bir yolculuk bekliyor.
Kesinlikle.
Görevimiz aslında basit. Adalet nedir, ideal devlet nasıl olur gibi o devasa sorulara Platon'un verdiği radikal cevapların e, özünü yakalamak.
Ve ilginç olan, bütün bu büyük tartışma çok sıradan bir yerde başlıyor.
Evet, yaşlı bir adamın evinde. Kefalos. Yaşlılığın getirdiği o huzurdan bahsediyor. Sence bu gerçekten bir erdem mi? Yoksa hani Sofokles'in dediği gibi gençliğin o azgın ve vahşi efendisinden sadece paçayı kurtarmak mı?
Harika bir başlangıç noktası, çünkü her şey tam da bu sorudan doğuyor. Kefalos için bu huzurun sırrı e, biraz da servetinde gizli aslında.
Hmm.
Zengin olmak ona göre kimseye borçlu kalmadan, kimseyi aldatmadan ve işte tanrılara adaklarını sunarak öbür dünyaya yani Hades'e gönül rahatlığıyla gitme imkanı veriyor.
Ve bunu söylerken farkında olmadan adaletin ilk tanımını da yapmış oluyor.
Aynen öyle. Adalet, doğruyu söylemek ve borcunu ödemektir. Çok basit, çok mantıklı görünüyor, değil mi?
Kulağa gayet makul geliyor ama tabii ki Sokrates bu kadar basit bir cevapla yetinmiyor.
Asla.
Arkadaşından aldığın bir silahı o arkadaşın aklını kaçırdığında geri vermek doğru olur mu diye soruyor. Cevap bariz bir şekilde hayır.
Tabii ki hayır.
Demek ki adalet her zaman borcunu ödemek ya da doğruyu söylemek olamaz. Tam bu noktada da birinin sabrı taşıyor.
Aynen öyle. Sofist Trasimakos, metinde yazdığı gibi bir canavar gibi kükreyerek diyaloğa dalıyor ve bu saçmalıklara bir son vermelerini söylüyor.
Hı.
Ona göre gevezeliği bırakıp gerçek tanımı duymak istiyorlarsa işte tanım. Adalet, güçlünün işine gelenden başka bir şey değildir.
İşte bu, diyaloğun tansiyonunu bir anda zirveye çıkaran bir iddia.
Kesinlikle.
Güçlünün işine gelen. Bu günümüzde de sık sık duyduğumuz oldukça sinik bir bakış açısı. Yani yasaları kim yapıyorsa adalet de odur mu demek istiyor.
Tam olarak bu. Trasimakos'a göre her yönetim biçimi, yani demokrasi, tiranlık, oligarşi, kendi çıkarına göre yasalar koyar.
Tabii.
Bu yasalara uymak da adil davranış olarak tanımlanır. Dolayısıyla sen o yasalara uyarak aslında her zaman yönetici sınıfın, yani güçlünün çıkarına hizmet edersin.
Vay be.
Yani adalet, zayıfların uymak zorunda olduğu bir kuraldan ibaret ona göre.
Evet, güçlülerin kendi çıkarları için icat ettiği bir kural.
Ama Sokrates onu kendi mantığıyla alt ediyor. Yöneticilerin de insan olduğunu ve e, yanılıp kendi aleyhlerine bir yasa çıkarabileceklerini söylüyor.
Evet, bu tam bir satranç hamlesi.
Eğer halk bu hatalı yasaya uyarsa, o zaman güçlünün çıkarına karşı hareket etmiş olur. Bu durumda adalet, güçlünün işine gelmeyen bir şey haline gelir.
Kesinlikle. Thrasymachos bu tuzağı fark edip kendini savunmak zorunda kalıyor ve diyor ki, hayır, gerçek bir yönetici tanımı gereği asla hata yapmaz.
Gerçek bir yönetici.
Evet, tıpkı gerçek bir hekimin hastayı iyileştirirken hata yapmayacağı gibi. Ama işte bu savunma Sokrates'in beklediği pas.
Anladım.
Sokrates hemen soruyor. Peki bir hekimin sanatı kime fayda sağlar? Kendine mi yoksa hasta olan zayıf bedene mi?
Tabii ki zayıf olana, hekim hastayı düşünür.
Bir gemi kaptanının sanatı kendine mi hizmet eder yoksa emrindeki denizcilere mi?
Yine zayıf olana, yani denizcilere. Anladım. Öyleyse gerçek bir yönetme sanatı da yöneticinin kendisine, yani güçlüye değil, yönetilen halka, yani zayıf olana fayda sağlamalıdır.
Tam olarak bu. Thrasymachos tamamen köşeye sıkışmış oluyor.
Metinde yüzünün kızardığı falan yazıyordu.
Hem de nasıl? Yüzü kızarıyor, terlemeye başlıyor ve cevap veremiyor. Sokrates adaletin güçlünün çıkarı olduğu fikrini çürütüyor. Ama asıl soru hala ortada. Peki o zaman adalet nedir?
Ve bu sorunun cevabı o kadar zor ki Sokrates bambaşka bir yöntem öneriyor.
Evet.
Burası metnin en yaratıcı kısımlarından biri. Küçük harflerle yazılmış bir yazıyı okumakta zorlanıyorsak, belki aynı yazının daha büyük harflerle yazılmış halini bulmalıyız diyor.
Çok iyi benzetme.
Yani adaleti tek bir insanın ruhunda aramak zorsa, önce onu bir bütün olarak devlette, büyük ölçekte arayalım ve sıfırdan bir devlet kurmaya başlıyorlar.
Sözdeki devlet adını verdikleri bu yapı en temel ihtiyaçlarla başlıyor. Yiyecek için çiftçi, barınma için inşaatçı, giysi için dokumacı.
Ve en temel ilke en başından konuyor: uzmanlaşma.
Kesinlikle. Herkes doğasına en uygun olan tek bir işi yapacak. Çünkü bir insan birden fazla işte mükemmel olamaz. Bu, Platon'un sağlıklı devlet dediği şeyin çekirdeği.
Ama bu sağlıklı ve basit hayat, diyalogtaki bir karaktere, Glaukon'a yetmiyor.
Yetmiyor, evet.
Bu düzeni domuzlar devleti diye aşağılıyor. Biraz lüks olmayacak mı? Divanlar, güzel yemekler, parfümler, sanatçılar.
Yani aslında bütün karmaşa buradan başlıyor.
İnsanlığın hikayesi de biraz bu galiba. Birkaç kişinin biraz daha konforlu bir divan istemesiyle başlıyor her şey.
Aynen öyle. Lüks talebi devleti ateşli veya iltihaplı bir hale getiriyor.
Devlet büyüyor, komşularının toprağına göz dikiyor ve bu da kaçınılmaz olarak savaşı doğuruyor.
Savaş da yepyeni bir uzmanlık sınıfı gerektiriyor, koruyucular.
Evet, yani hem devleti dış düşmanlardan koruyacak hem de iç düzeni sağlayacak bir ordu ve polis gücü.
Ve Platon için en kritik konu da bu koruyucuların eğitimi. Bu insanlar hem bir çoban köpeği gibi kendi halkına karşı uysal ve koruyucu, hem de kurtlar gibi düşmanlarına karşı vahşi ve yırtıcı olmalı.
Bu iki zıt karakteri bir arada barındırmak neredeyse imkansız gibi.
Çok zor.
İşte bu yüzden eğitim her şeyden önemli hale geliyor. Platon iki temel eğitim alanı belirliyor. Beden için jimnastik yani fiziksel eğitim, ruh için ise musiki.
Ama buradaki musiki sadece müzik değil, değil mi? Edebiyat, masallar, mitoloji.
Evet, genç zihinleri şekillendiren her türlü hikaye de buna dahil. Ve burada devletin en şok edici önerilerinden biriyle karşılaşıyoruz.
Bir dakika, Homeros'u sansürlemek mi? Bu günümüzdeki ifade özgürlüğü anlayışına tamamen zıt. Platon'un derdi neydi de Batı edebiyatının temel taşı olan Homeros'u bile hedef alabiliyordu?
Derdi çok daha derin. Platon'a göre anlattığın hikayeler bir çocuğun ruhuna işler ve onun karakterini şekillendirir.
Hı hı.
Eğer sen koruyucularının cesur, Tanrı'ya saygılı ve ölçülü olmasını istiyorsan, onlara tanrıların birbirleriyle savaştığı, hile yaptığı, rüşvet aldığı veya kahramanların ölümden korkup ağladığı hikayeleri anlatamazsın diyor.
Evet. Aynen öyle. Homeros'un destanları ise bunlarla dolu. Platon'a göre Tanrı sadece iyiliğin kaynağıdır ve asla değişmez. Koruyuculara ölümden korkmamaları, her türlü acıya ve zevke karşı metanetli olmaları öğretilmelidir. Bu yüzden bu hikayeler genç beyinler için zehirli ve sansürlenmeli. Yani amaç, mükemmel asker vatandaşlar yaratmak için ruhlarını en başından itibaren belirli bir kalıba göre şekillendirmek. Neredeyse bir tür beyin yıkama gibi.
Platon'un kullandığı metafor çok güçlü. Silinmez bir boya.
Oo evet.
Koruyucuların ruhuna, yasalara ve devlete olan inançları öyle bir işlenmeli ki, ne zevk, ne acı, ne de korku bu inancı söküp atamasın. Tıpkı bir yünün rengini kalıcı kılmak için önce onu temizleyip sonra en iyi boyaya batırmak gibi. Eğitim, ruhu bu boyayı tutmaya hazırlayan süreçtir.
Peki bu ultra disiplinli eğitimden sonra ortaya çıkan ideal devlet nasıl bir yapıya sahip oluyor?
Üç temel sınıftan oluşan bir piramit düşün. En tepede, en iyi koruyucular arasından uzun ve zorlu bir eğitimle seçilmiş, devleti yöneten küçük bir grup var. Yöneticiler.
Onların erdemi bilgelik.
Evet, ortada devleti savunan ve yöneticilerin emirlerini uygulayan asker sınıfı var, yardımcılar.
Onların erdemi de cesaret.
Ve en altta da toplumun geri kalanı.
Aynen. Çiftçiler, zanaatkarlar, tüccarlar, üreticiler ve bu üç sınıfın kimin yönetip kimin yönetileceği konusunda hemfikir olması, yani bu düzeni gönüllü olarak kabul etmesi de bir başka erdem, ölçülülük.
Tamam, üç erdemi bulduk. Bilgelik, cesaret ve ölçülülük ama yola çıkma amacımız adaleti bulmaktı. O nerede?
İşte büyük keşif tam da burada geliyor. Sokrates diyor ki, bu üç erdemi devletten çıkardığımızda geriye kalan şey adalettir.
Hmm.
Adalet, devletteki her sınıfın ve o sınıftaki her bireyin doğasına uygun olan tek bir işi yapması, başkasının işine karışmamasıdır.
Yani en başta konuştuğumuz o uzmanlaşma ilkesinin tüm topluma yayılan hali.
Tam olarak bu. Adalet, bu üç sınıfın uyum içinde çalışmasını sağlayan o temel ilkedir.
Yani adalet, ne borcunu ödemek ne de güçlünün çıkarı. Adalet hem devlette hem de insanın kendi içinde bir, herkesin kendi işini yapması durumu. Bir tür mükemmel uyum. Doğru mu anlıyorum?
Mükemmel bir özet. Ve şimdi Platon o deha anını yaşıyor ve diyor ki, eğer devletin yapısı buysa ve devlet bireyin büyük harflerle yazılmış hali ise o zaman insan ruhu da aynı şekilde üç bölümden oluşmalı.
İnanılmaz. Yani bütün bu devlet projesi aslında insan psikolojisini anlamak için bir modeldi.
Peki ruhun bu üç parçası ne?
Birincisi, devletteki yöneticilere karşılık gelen, düşünen, hesaplayan, öğrenen parçamız, akıl.
Logostikon.
Evet.
İkincisi, yardımcılara karşılık gelen öfke, onur, hırs gibi duyguların merkezi olan parçamız. Tinsel, yani bir nevi irade.
Thymoides.
Üçüncüsü ise en kalabalık sınıf olan, üreticilere karşılık gelen, e, bedensel arzularımızın ve iştahlarımızın kaynağı olan parçamız. İştah.
Peki ne epitemetikon bu analiz bugün bile çok sezgisel geliyor. Hepimizin içinde karar vermeye çalışan mantıklı bir ses, öfkelenen bir taraf ve sürekli bir şeyler isteyen bir canavar var gibi.
Kesinlikle.
Peki adil insan kim bu modele göre?
Adil insan, ruhunda bu üç parçanın harmoni içinde olduğu kişidir. Aklın, tinselliği yani iradeyi bir müttefik olarak yanına alıp, iştahları yönettiği bir içsel devlet düzeni.
Adaletsizlik ise bu düzendeki bir isyan.
Tam olarak. İştahların aklı devirmesi, öfkenin mantığın önüne geçmesi. Yani ruhtaki bir iç savaş hali. Sağlıklı bir bedenin organlarının uyum içinde çalışması gibi, adalet de ruhun sağlığıdır.
Bu ruh ve devlet uyumu sağlandıktan sonra Sokrates asıl soruyu soruyor. Peki bu mükemmel devleti kim yönetecek?
Herhangi biri bunu yapamaz. İşte bu noktada o meşhur, sarsıcı ve tarih boyunca en çok tartışılan fikri ortaya atıyor.
Filozoflar kral olmadıkça veya krallar filozof olmadıkça devletlerin çektiği acılar son bulmayacaktır.
Aynen bu.
İşte bu.
Kulağa gerçekten çok elitist geliyor. Halkın kendi kendini yönetme becerisine hiç güvenmemek değil mi bu? Platon'un kendi şehrinin, yani Atina demokrasisinin hocası Sokrates'i ölüme mahkum etmesiyle bir ilgisi olabilir mi?
Kesinlikle ilgisi var. Platon için devleti yönetmek bir gemiyi yönetmek gibidir. Fırtınalı bir denizde geminin dümenini kime emanet edersin?
En popüler olana mı? En güzel konuşana mı?
Yoksa denizcilik sanatını, yıldızları, rüzgarları bilen gerçek bir kaptana mı? Platon'a göre demokrasi, geminin yönetimini gemicilikten hiç anlamayan ama kalabalığı ikna etme yeteneği olan popülistlere teslim etmektir.
Anladım. Yönetmek bir sanattır, bir bilgidir ve bu bilgiye sahip olan tek kişi filozoftur.
Evet.
Peki, filozofu diğerlerinden ayıran bu özel bilgi ne? Neden sadece o yönetebilir?
Bunu açıklamak için Platon, felsefe tarihinin en ünlü alegorisine başvurur. Mağara alegorisi.
Aa, evet.
Şöyle bir sahne hayal etmeni istiyorum. Bir yeraltı mağarasında doğduklarından beri zincire vurulmuş insanlar var. Başlarını çeviremiyorlar ve sadece önlerindeki duvarı görebiliyorlar.
Sadece duvarı.
Arkalarında bir ateş yanıyor ve ateşle mahkumlar arasında bir yol var. Bu yoldan çeşitli nesneler taşıyan insanlar geçiyor ve ateşin ışığı bu nesnelerin gölgelerini mahkumların önündeki duvara yansıtıyor.
Ve mahkumlar için gerçeklik bu gölgelerden ibaret. Bütün hayatları boyunca sadece gölgeleri izleyip onlara isimler veriyorlar, onları gerçek sanıyorlar.
Aynen öyle. Mağara, bizim bu duyularla algıladığımız sürekli değişen görünüşler dünyasıdır. Mahkumlar da hakikatin farkında olmayan, sanıları gerçeklik zanneden bizleriz.
Ve sonra biri kurtuluyor.
Evet, düşün ki bir mahkum zincirlerinden kurtuluyor. Önce arkasını dönüp gölgeleri yaratan gerçek nesneleri görüyor, gözleri acıyor, sonra zorla mağaradan dışarı gün ışığına çıkarılıyor.
Güneş gözlerini kamaştırıyor olmalı.
Kamaştırıyor ama yavaş yavaş alışıyor ve etrafındaki gerçek dünyayı, ağaçları, hayvanları ve en sonunda her şeye ışığını ve varlığını veren güneşi görüyor.
Ve anlıyor ki mağaradaki bütün hayatı bir yanılsamaymış. Güneş de herhalde o nihai hakikati, yani iyi ideasını temsil ediyor.
Tam olarak. O güneş, Platon'un felsefesinin zirvesidir. İşte filozof bu sancılı yolculuğu tamamlayıp mağaradan çıkan, gölgeler dünyasından idealar dünyasına, yani gerçekliğin bilgisine ulaşan kişidir.
Böyle bir aydınlanma yaşayan biri kim tekrar o karanlık, nemli, gölgelerin gerçek sanıldığı aptalca tartışmaların döndüğü mağaraya geri dönmek ister ki? Herhalde istemez.
İstemez ama Sokrates onun geri dönmek zorunda olduğunu söyler.
İşte filozof kralın trajedisi bu.
Evet, O, bu eğitimi kendi keyfi için almadı. Devlet onu bu yolculuğa çıkması için eğitti. Şimdi borcunu ödeme zamanı.
Geri dönüp hala gölgeleri izleyen diğer mahkumlara yol göstermek zorunda.
Onları yönetmek ve devleti gerçekliğin bilgisiyle idare etmekle yükümlü. İktidarı arzuladığı için değil, bir görev bilinciyle yönetir. Çünkü o karanlık mağarayı yönetebilecek, yani devlet için neyin gerçekten iyi olduğunu bilen tek kişi odur.
Gerçekten inanılmaz bir döngü. Adaletin ne olduğunu anlamak için bir devlet kurduk. Bu devletin yapısının ruhumuzun yapısıyla aynı olduğunu gördük ve şimdi bu devleti yönetmesi için ruhunu mükemmel bir uyuma kavuşturmuş ve hakikati görmüş bir filozofa ihtiyaç duyuyoruz. Her şey birbirine bağlanıyor.
Metnin bütün dehası bu bağlantıda yatıyor. Adil devletin yapısı, adil ruhun yapısını yansıtır. Sansür, komünel yaşam, filozofların yönetimi gibi bütün o radikal önerilerin tek bir amacı vardır. Hem bireyde hem de toplumda bu içsel ve dışsal uyumu yaratmak ve korumak.
Ve şimdi sizi metnin sonlarındaki o müthiş er mitosundan, yani er efsanesinden esinlenen bir düşünceyle baş başa bırakalım. Bu mite göre ruhlar ölümden sonra bin yıllık bir yolculuk yapar ve ardından bir sonraki yaşamlarını seçmek için bir araya gelirler.
Önlerine serilen sayısız hayat seçeneği arasından bir tiran hayatı, bir sanatçı hayatı, sıradan bir vatandaşın hayatı birini seçerler.
Ancak mitosa göre bu seçimi doğru yapabilenler, yani erdemli ve adil bir hayatı seçebilenler, genellikle bir önceki hayatlarında felsefeyle uğraşmış, ruhlarını eğitmiş olanlardır.
Diğerleri ise genellikle ya eski alışkanlıklarının ya da anlık heveslerinin kurbanı olur. Öyleyse size şu soruyu bırakalım. Eğer şu anki tüm bilgileriniz, deneyimleriniz ve değerlerinizle bir sonraki hayatınızı seçme şansınız olsaydı, nasıl bir hayat seçerdiniz? Ve bu seçimin Platon'un tarif ettiği o akıl, irade ve arzu arasındaki mükemmel uyuma sizi yaklaştırır mıydı yoksa ondan uzaklaştırır mıydı?